Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Wormfare Slap oyununun yapmış olduğu airdrop güncellemesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bir milyon dolar değerinde airdrop dağıttıklarını belirtmişler. Düzeltiyorum, on milyon dolar değerinde airdrop dağıttıklarını belirtmişler. Oyun içi kazandığımız coin şeftaliydi. Bunu ise bize reçel coin olarak değişiklik im-, imkanı sağlamışlar. Burada da zaten açıklama bölümünde de belirtmişler. Çark sistemi var. Çarkı çevirdiğimiz zaman neler kazanacağımızı ve bu coin listelendiği zaman da istersek markette satabileceğimizi belirtmişler. Hemen oyuna girerek çok fazla uzatmadan detayları anlatmak istiyorum. Oyuna girdiğimizde arkadaşlar benim elimde yirmi milyon tane token vardı oyun içi. Bu yirmi milyonu ben çevrim işlemini gerçekleştirdim. Burada gördüğünüz gibi bana dört bin yüz kırk beş tane gem yani reçel coin verdi. Bunu şöyle kazanıyorsunuz. Bu airdrop yazısının üstüne tıkladığınızda Earn ve Exchange adı altında iki tane bölüm açılıyor. Öncelikle Exchange'e basmanız gerekiyor. Ben yaptığım için açılmayacak ama siz de şöyle bir buraya gelecek. Gelmese de manuel inebilirsiniz aşağıya. Burada elinizdeki coin miktarını girdiğinizde manuel bir şekilde her bir milyon için on tane reçel coin alıyorsunuz. Buradan Make Gem yazısına tıkladığınızda anında çevrim işlemi gerçekleşiyor. Earn bölümüne ise ister buradan tıklayarak isterseniz de böyle aşağıya doğru inerek çevrim işleminden sonrasında kazanabileceğiniz bonus ödüller var. Bu bonus ödülleri de topladıktan sonrasında tekrardan oyuna döndüğünüzde tıklama işlemi gördüğünüz gibi hala aktif. Kazancınızı sağlayıp tekrardan Gem Coin'e çevirebilirsiniz. Detaylı bir açıklama yapmışlar. Chat sayfalarında, Twitter hesaplarında e, ilerleyen süreçlerde çok daha iyi bir airdrop yapacaklarını belirtmişler. Hatta e, bazı kullanıcılar da bu coinleri satmamamız gerektiğini, elimizde tutarsak ekstra ödül alacağımızı belirtmişler. Listelendiği zaman değerinin ne olacağı şu an belli değil. Ama çevrim yapmakta fayda var. Tekrardan tıkladığınızda da dediğim gibi aktif. Eğer oyuna hala katılmadıysanız arkadaşlar ben yorumlara linki sabitledim. Hiçbir şey için geç değil. Oyunun şurada Earn bölümü var. Earn kazanç bölümüne tıkladığınızda arkadaşlar burada partnerlik yaptıkları sayfalar var. Bu sayfalarla ortalama dört dört buçuk milyon kadar sadece takip et görevlerini yaparak kazanabilirsiniz. Kazanmış olduğunuz bu görevlerdeki puanlarınızı da çevirip elinizde tutabilirsiniz. Oyun çok keyifli. Dediğim gibi ben yorumlar kısmını arkadaşlar sabitleyeceğim. Siz de buradan takibini sağlayabilirsiniz. Ve şurada bahsetmek istediğim şöyle bir özellik var arkadaşlar. Ayarlar sekmesine tıkladığınızda bağlanmış olduğunuz cüzdanınız, Telegram I D'niz, kullanıcı adınız, ses ayarları, ondan sonrasında burada biriken çerezleri silme, temizleme gibi özellikler gelmiş. Gayet başarılı bir uygulama, tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yorumlar kısmına ben linki sabitleyeceğim. Kayıt olmadıysanız ilgili link üzerinden kayıt olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda da yorumlarda buluşalım. Diğer videoların devamı için de abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.